on sekizinci maddeden devam ediyoruz. Ehliyet tespiti, imtihan ve hava değişimi için başka yere gönderilenler. Ehliyet tespiti, imtihanı yani sınav ve hava değişimi için başka yere gönderilenler. Memur veya yardımcı hizmetler sınıfına dahil personelle kurumlarda yalnız ödenek mukabili çalışanlardan memuriyet mahalli dışına. Bir kere harcırah ödenebilmesi için bu durumda memuriyet mahalli dışına görevlendirme gerekiyor. Ayrıca memur olacak, yardımcı hizmetler sınıfına dahil personel olacak, ödenek mukabili çalışan olacak. Bunun dışındaki personel sayılmamış burada. Görevlerine ait mesleki ve sıhhi, sıhhi sağlık demek, yeterliliklerinin tespiti, yani sağlık yet-, sıhhi yeterliğinin tespiti ne olabilir? O görevi yapmaya engel bir sağlık sorunun olup olmadığı ile ilgili bir, e, sağlık raporu gibi bir şey olabilir. Veya kurumlarınca görülecek lüzum üzerine sınav için gönderilenlere e, kurum bir sınavı gerekli kılabilir, bir yükselme sınavı olabilir. Burada kurumlarınca görülecek lüzum önemli, altını çiziyorum. Gidiş ve dönüşleri için yol masrafı ve gündelik ve bu amaçla gönderildikleri yerde en çok geçen yedi gün için gündelik ödenebilir. Hava değişimi maksadıyla gönderilenler, hava değişimi e, askeri birlikte daha çok kullanılan e, sağlık izni gibi bir şeydir. Gidiş ve dönüşleri için yol masrafı ve yalnız yolda geçen e, süre için gündelik ödenebilir. Şimdi maddeleri tek tek açıklayabilirim. Mesleki ve sağlık yeterliliklerinin tespiti veya sınav için gönderilenler. Bu madde hükmüne göre harcırah ödenebilmesi için bu kişilerin memur, yardımcı hizmetler sınıfına dahil personel veya ödenek mukabili çalışan personel olması gerekir. Bunların dışındakilere e, bu madde hükmü gereği harcırah ödenmez. Bu kişilerin memuriyet mahalli dışına gönderilmesi gerekir. Ne diyor burada? Başka yere gönderilenler dediği için memuriyet mahalli dışına gönderilmesi gerekir. Memuriyet mahalli için görevlendirmede harcırah ödenmez. Görevlerine ait mesleki ve sıhhi yeterliliklerin kurumlarınca görülecek lüzum üzerine imtihan için gönderilenlere verilir. Görevlerine ait olmayan bir sınav için gidilirse harcırah ödenmez. Sorularda bolca var. Yani kurum gerekli görürse e, sınav için, kişi kendisi için herhangi bir açık öğretim sınavı olabilir, olur, başka bir A grubu sınavı için bir e, sınava gidecek olur. Bu durumda harcırah ödenmez. Kurumlarınca görülecek lüzum, burada altını çiziyorum. Önemli yer. Hava değişimi maksadı ne dedik? Sağlık izni maksadıyla diyebiliriz. Gidiş ve dönüşleri için yol masrafı ile yalnız yolda geçen süre için gündelik ödenir. C şıkkı mülga olmuştu. Ee, yine ben e, vermiş olduk bu madde, bu fıkrayı. Hani ödenmeyeceğini bilmeniz için daha önceki e, yıllarda tedavi amacıyla bir yerden başka bir yere gidenlere, memuriyet mahalli dışınlara tedavi yolluğu ödeniyor. Bu ödemeler şu an Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından e, ödenmektedir. Yani bu mülga oldu. Tedavi amacıyla başka yere gönderilenlere harcırah ödenmemekte. Sınav için gönderilenler ödeniyor. Hava değişim maksadıyla gönderilenler ödeniyor. Tedavi için gönderilenlere ödeme yapılmıyor. Birinci soruyu çözmüş olalım. Ee, görevlerine ait mesleki veya sıhhi yeterliliklerin tespiti veya kurumlarınca görülecek lüzum üzerine imtihan için gönderilme durumunda ödenecek harcırah kimi kapsamaz? Memurlar vardı, yardımcı hizmetler vardı, ödenek mukabili çalışanlar vardı. Geçici bir görevle görevlendirilenlere sınav için veya sıhhi yeterlilik tespiti için e, harcırah ödenmez. Hangisi doğrudur? Geçici görev mahallinde hastalanmaları sebebiyle görev yapılan memur ve hizmetlere görev yapmadıkları günler için yevmiye ödenmez. Bir sonraki maddede göreceğiz. Ödenir. En çok yedi gün ödenebilir. Ee, görevlerine ait mesleki ve sıhhi yeterliliklerin tespiti veya kurumlarınca görülen lüzum üzerine imtihan için gönderilenlere yolda geçen en çok yedi gün için gündelik ödenir. Doğru. Hava değişimi maksadıyla gönderilenlere gidiş ve dönüşleri için yol masrafı ve gündelik, gittikleri yerde geçen en çok yedi gün. yedi gün hava değişiminde yok. Sadece sınav ve e, sıhhi yeterlilik tespitinde var. Sağlık kurumlarında yatarak tedavi veya ayakta tedavi masrafıyla gönderilenlere bunu e, artık ödenmiyor. C fıkrası tedavi için gönderilenlere ödeme yapılmıyor. Doğru cevap B şıkkı. üç. Görevlerine ait mesleki ve sıhhi yeterliliklerin tespiti veya kurumlarınca imtihan için görülen, gönderilenlere ne ödenir? E, geçici görev unsuru ödenir. Yol masrafı ve gündelik. Evet, yine sorularımız devam ediyor. on üçüncü soruyu çözebiliriz. Hangisine harcırah ödenir? Memuriyet mahalli içinde görevlerine ait mesleki yeterliliklerin tespiti için gönderilen hizmetli A. Ee, hizmetli A. Memuriyet mahalli, burada memuriyet mahalli içinde dediğimiz için e, eliyoruz bunu. Memuriyet mahalli dışında kendi isteği üzerine özel yarışma için. Kendi isteği kurumlarınca görülen lüzum değil. D şıkkı ilçede görev yapmaktayken il merkezindeki devlet hastanesine görevlerine fahri çalışan dediği için ne dedik? Memur hizmetli ve ödenek mukabili çalışan. Cevap ne? Ee, C şıkkı. Bir tane de bu sınavla ilgili soru varsa onlardan çözmüş olalım.
Evet. Bolu Defterdarlığı'nda çalışan defterdarlık uzmanı A, Ankara'da yapılacak Kültür Turizm Bakanlığı stajyer kontrolörlük sınavına girmek için yola çıkmış. A'ya ödenecek harcırah. Ne dedik? Kurumlarınca görülecek bir lüzum olursa e, gidiş ve dönüş için yol masrafı ve gündelik ve en çok yedi gün için harcırah ödenebilir dedik. Ama kurumlarınca görülecek lüzum üzerine dedik. Burada defterdarlık uzmanı, Kültür ve Turizm Bakanlığı stajyer kontrolörlük. Dolayısıyla bu durumda herhangi bir ödeme yapılmayacaktır. on sekizinci madde bu şekilde geçiyoruz. on dokuzuncu maddeye geçici görev mahallinde hastalananlara verilecek yevmiye. Geçici görev mahallinde hastalanmaları sebebiyle görev yapamayan memur ve hizmetlere en çok yedi gün için yevmiye verilebilir. En çok yedi günün altını çiziyorum. Verilir değil, verilebilir altını çiziyorum. Yatarak tedavide tedavi masrafları devlet tarafından karşılanıyorsa yine yevmiye veriliyor. Şimdi geçici görevde bildiğiniz gibi geçici görev yolluğunu hak edebilmek için e, görevin fiilen yapılması gerekir. Burada buna bir istisna getiriliyor. Geçici görevdesiniz. Normalde görevinizi yapmadığınız zaman harcırah alamıyorsunuz. Ama hastalanma sebebi söz konusuysa e, en fazla yedi güne kadar verilebilir şeklinde bir ifade kullanılmıştır. En fazla yedi gün veriliyor. Ama hastanede yatarak e, yatarak bir tedavi varsa ve tedavi masrafları da karşılanıyorsa yevmiye verilmiyor. Madde metni kısa ve basit. Birkaç tane soru çözmüş olalım. İkinci soruyu çözebiliriz. İkinci soru altı bin iki yüz kırk beş sayılı kanuna göre geçici görev mahallinde hastalanmaları sebebiyle görev yapamayan memur ve hizmetlere görev yapamadıkları günlerin kaç günü için yevmiye verilebilir? altı bin iki yüz kırk beş sayılı Harcırah Kanunu'na göre görev mahallinde hastalanmaları sebebiyle görev yapamayan memur ve hizmetlere görev yapamadıkları günlerin en çok ne dedik? yedi gün e, boyunca geçici görev yolluğu ödenir. Üçüncü soru altı bin iki yüz kırk beş sayılı kanuna göre geçici görev mahallinde hastalanmaları sebebiyle görev yapamayan memur ve hizmetlilere bu sebeple vazife göremedikleri on gün için ne kadar yevmiye verilmez demişiz. on gün için e, ne kadar yevmiye vereceğiz? En fazla yedi gün için yevmiye verilebilir. on gün için kaç gün verilmez? üç gün yevmiye verilmez. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Dördüncü soru. Geçici görev mahallinde hastalanmaları sebebiyle hastanede yatırılmak suretiyle hastanede yatacak ve tedavi masrafları da kurumlarınca karşılanacak. Hastanede yatar, tedavi masrafları kurumca karşılanmazsa yine alabilir. Ama tedavi masrafları kurumca karşılanırsa on beş gün için e, ne kadar ödenir? Tedavi masrafları karşı, kurumca karşılanır ve yataraksa yevmiye verilmez.
yirminci madde mülga, yirmi birinci madde burada bırakabiliriz.